Ülkesi için kendi hayatından vazgeçip kalabalıkların içinde görünmez olmaları gereken bir görevi kabul ederek yer altına inen 7 vatan sevdalısının hikayesini ekrana getiren Teşkilat dizisinde Ankara'daki CIA fabrikasına terör saldırısı düzenlenir. Saldırının yabancı istihbarat servisleri tarafından organize edildiği tespit edilir. Bunun üzerine Milli İstihbarat Teşkilatı içinde gizli bir tim kurulur. Bu timin amacı saldırının arkasındaki güçleri tespit etmek ve ortadan kaldırmaktır. Sevilen oyuncu kadrosuyla izleyiciyle buluşan Teşkilat dizisi oyuncularının eşlerini ve yaşlarını sizler için derledik. Çağlar Ertuğrul 5 Kasım 1987 tarihinde doğdu. 34 yaşında olan oyuncu dizide Serdar karakterine hayat vermekte. Bir dönem Cansu Öngel ile adı anılan yakışıklı oyuncunun hayatında şu an Kayla Manukyan var. Deniz Baysal 5 Nisan 1991 tarihinde doğdu. 30 yaşında olan güzel oyuncu dizide Zehra karakterine hayat vermekte. Oyuncu bir dönem Furkan Andıç ve Uğur Kurul ile aşk yaşamıştı. Şu an ise Kolpa grubunun solisti Barış Yurtçu ile evli. Mesut Akusta 22 Şubat 1964 tarihinde doğdu. 57 yaşında olan usta oyuncu dizide Mete Bey karakterine hayat vermekte. Oyuncu şu an Esra Erol'un görümcesi Şafak Özbir ile evli. Ezgi Eyüboğlu 15 Haziran 1988 tarihinde doğdu. 33 yaşında olan genç oyuncu dizide Ceren karakterine hayat vermekte. Bir dönem Gürbey İleri ile aşk yaşadı fakat ilişkisi kısa sürdü. Daha sonra Kaan Yıldırım ile evlenen Eyüboğlu'nun evliliği 3 yıl sürdü. Şu an ise hayatında Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin var. Tuncer Salman 15 Mart 1965 tarihinde doğdu. 56 yaşında olan oyuncu dizide Hakkı Dayı karakterine hayat vermekte. Başarılı oyuncunun hayatında ise kimse yok.
Ezgi Şenler 28 Ocak 1993 tarihinde doğdu. 28 yaşında olan güzel oyuncu dizide Pınar karakterine hayat vermekte. Oyuncunun medyada aşk dedikoduları yoktur. Mehmet Usta 20 Şubat 1973 tarihinde doğdu. 48 yaşında olan oyuncu dizide Zayed Fadi karakterine hayat vermekte. Bir dönem adı Arzu Yanardağ ile aşk dedikodularına karışan oyuncunun hayatında ise kimse yok. Nihat Altınkaya 28 Eylül 1979 tarihinde doğdu. 42 yaşında olan oyuncu dizide Hulki karakterine hayat vermekte. Altınkaya bir dönem Deniz Çakır ile aşk yaşamıştı. Şu an ise İmre Altınkaya ile evli. Serdar Yeğin 12 Ocak 1980 tarihinde doğdu. 41 yaşında olan oyuncu dizide Uzay karakterine hayat vermekte. Yakışıklı oyuncunun hayatında biri olup olmadığı henüz bilinmiyor. Ahmet Uğur Say 16 Ekim 1986 tarihinde doğdu. 35 yaşında olan genç oyuncu dizide Gürcan karakterine hayat vermekte. Oyuncunun hayatında biri olup olmadığı ise henüz bilinmiyor. Yavuz Bingöl 7 Ekim 1964 tarihinde doğdu. 57 yaşında olan oyuncu dizide Adem Seyhan karakterine hayat vermekte. Bir dönem Öykü Gürman ile evlilik yapmış olan oyuncunun bu evliliğinden Türkü Sinem Bingöl isminde kızı vardır. Bir yıl süren bu evliliğin ardından başarılı oyuncunun hayatında kimse yoktur.